Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi olmadı mı şu? Ne zamandır aklımdaydı.
Yani.
Vallahi harika oldu ha. Ama Sanem pek eğlenmiyor gibi.
Sanem.
Yo, yo eğlenmiyor değilim. Sadece kafam biraz işle meşgul sanırım.
Ya ne işi şu an, işi gücü bırak. Mesai bitti, iş de bitti. İşi düşünme, aklın işte olmasın.
Abi gerçekten Sanem kadar sahiplenmiyoruz şirkete ha. İnanılmaz bir iş arkadaşı.
Evet, Sanem'in öyle bir tavrı var. Bence öyle yapma, hiç gerek yok böyle şeylere. Bizim her şeyden önce normal arkadaş olmayı başarmamız lazım diye düşünüyorum ben, iş arkadaşından ziyade.
Normal arkadaş mı?
Normal yani dümdüz arkadaş, böyle işte havadan sudan konuşan, saçma sapan şeylere gülen normal arkadaş yani.
Ama öncesinde ben bir şey söylemek istiyorum. Sanem, yani ben biraz kötü günlerden geçtim. Seni kırdım, istemediğim durumlara soktum seni. Bunun için senden özür dilemek istiyorum. Hatta kabul edersen özür dilerim.
Teşekkür ederim. Utandırdınız beni.
Asıl sen beni utandırdın. Yani utanmam gerektiğini hatırlattın bana. Teşekkür ederim. Umarım affettin beni.
Ya bence affedilmişsindir artık, o kadar da değil. Ben esprili harekette çok sevdim yani. Bir şey diyeceğim. Ee, buranın efsane bir tatlısı var. Olay. Bence hemen çok acil sipariş vermemiz lazım onu.
Olur söyleyelim de. Ya bu arada iş konuşmayalım dedik ama ben Fabri Bey'e ulaştım.
Evet.
Yani gerçekten İtalya'daymış.
Emin miyiz?
Evet ama merak etme o iş bende. Düğümü ben attım, ben çözeceğim.
Hadi bakalım, iddialı konuşuyorsun. Güveniyorum sana. Sizin bir tatlınız var ya, çok acayip bir şey o.
Vallahi çayı olmayan yere çay demlettin ya, helal olsun sana.
Hayatta affetmem, yapıştırırım. Kötü mü ettim hem ya? Gerçi bir Sanem'in çayının yerini tutmaz. Orası gerçek. O ne şimdi ya? Eyvah, işle ilgili hiç konuşmayacağız dedik. O yüzden ben az ötede bunu açayım, halledeyim. Efendim?
Vallahi abimin zayıf akıllarını çok iyi biliyorsun ha.
Bence ben değil. Bu konuda siz tecrübelisiniz. Kardeşiniz sonuçta.
Ah Sanem çay diyorum çay. Çayı çok güzel demliyorsun ya o yüzden. Yani on puan öndesin herkesten. Vazgeçilmezsin.
Vallahi bir şirketten git diyorsunuz, bir gül veriyorsunuz. Benim kafam karıştı.
Sanem her lafımın altında bir şey arama. Her şeyden şüphelenmene gerek yok ki.
Ne şüphesi?
Şüphe mi?
Ha?
Neyin şüphesi? Şüphen var senin.
Yo, benim mi? Benim mi şüphem var?
Evet, yanlış mı duydum? Şüphem mi var dedi, şüphe dedi, şüpheyle ilgili bir şeyler söyledi.
Öyle mi dedi?
Öyle dedi. Şüphem mi var dedi.
Evet dedim.
Dedin. Neyse, yani ben açıkçası yanlış mı anladım acaba diye şüphelendim şu an kendimden.
Kime?
Kimi?
Kimi? Ay, biz, biz ne konuşuyorduk? Ben konuyu unuttum galiba.
Ama neyse ne ya, zaten çok uzun ve yorucu bir gündü. Kalkalım, ben hesabı hallettim.
Buyurun Can Bey.
Günaydın. Geç mi kaldın sen biraz bugün? Sanki aksadık mı? Ha?
Ben arşivdeydim.
Öyle mi? Bir konuda yardımına ihtiyacım var lansmanla ilgili.
Ne isterseniz tabii ki. Ne isterseniz. Ben size her konuda yardım edebilirim. Çünkü bende maske yok.
Okey. Anladım. Ee, şöyle, billboardları sen hazırlayacaksın. Okey mi, yapabilir misin?
Tabii ki yaparım. Merak etmeyin. O iş bende. Bana güvenebilirsiniz.
Süper. Süper. Ee, ama yani çok önemli bir iş bu. İş. Lansman günü bütün billboardlarda hazır olmalı ki bomba gibi girsin kampanya.
Sizin için önemli olan her şey benim için de önemli.
Hı hı.
Hiç merak etme. Yiyin.
Okey. Tamam. Peki e, sorun var mı?
Sorun yok. Ben olan sorunları da ortadan kaldıracağım zaten. Merak etmeyin.
Hı hı. Öyle değil ama yani soru var mı Sanem? Soru yani sormak istediğin bir soru, sorun, soracağın var mı?
Hayır. Her şey o kadar net ki. Buradan görüyorum.
Hı hı. Tamam.
Her şeyi halledeceğim. Bana güvenebilirsiniz.
Okey. Anlıyorum. Yani bu işi hallettikten sonra sana bir sorumluluk daha vermek istiyorum ben.
Ben her şeye hazırım.
Hı.
Gönderin.
Tamam. Sana güveniyorum. Hı hı.
Bana güveniyor. Can, ben seni bu pisliklerin elinden kurtaracağım. Hiç merak etme.
Merhaba.
Bir şey vardı.
Ben ee, taslak sunum dosyasına bakıyordum da.
Burada.
Ah! Gözümün önündeymiş, görememişim.
Başka? Kalabilir istersen sen de.
Aa, zaten kısa bir şey. Hemen burada okurum.
Tamam.
Bu mu Ceyda arkadaşın hediyesi?
Bu.
Özel seri diyorsun.
Çok özel.
Nadide parça diyorsun.
Evet, nadide. Senin gibi.
Selamlar.
Emre, nasıl geçti görüşme?
Harika geçti. Görüşüm Aylin Hanım'la. Merkeze konuşup bizi arayacaklar.
Güzel, her şey yoluna giriyor. Şu an konsantre olmamız gereken tek bir şey var, o da lansman. Ben gidip Deren'le konuşayım, takip etsin.
Aynen tamamdır.
Aa, ben de Can Bey'in...
Biraz konuşabilir miyiz?
Emre Bey, siz Aylin Hanım falan deyince...
Sen de abimin arkasından iş çeviriyor zannettin değil mi?
Buna inanmak için geçerli sebeplerim vardı.
Neye inanmak istiyorsan inanabilirsin Sanem. Ama bu gerçeği değiştirmez. Ben hatalarımdan ders aldım. Ablan beni değiştirdi. Hadi kolay gelsin.
Sanem.
Efendim Can. Ah Can Bey, al bunu sana getirdim. Buyurun.
Sanem, şimdi Kompas kampanyasının en hassas kısmını sana emanet edeceğim. Hazır mısın? Ben de misin?
Tabii bu, buyurun.
Geliyor. Billboardlarda yer alacak sloganları ben her semte göre ayrı ayrı düzenledim. Tamam mı? Her semte uygun, oranın mahalli insanlarına hitap eden sloganlar yer alacak. Görsellerin altında hangi semte hangi slogan denk gelecek hepsi bu dosyada mevcut. Sen görselci arkadaşla koordinasyonu sağlayıp bunları baskıya yetiştirmen gerekiyor. Anladın mı beni?
Ben mi?
Hı hı. Sen yani işin koordinatörü ve kreatif direktörü olarak bir değişiklik yapmadıysan sen.
Tabii ki. Ta- tabii tabii, o iş bende. Yani ben e, tuttuğumu koparırım, vurduğumu da deviririm.
Sakin ol şampiyon, o kadarı gerekli değil. Sadece bu söylediklerimi lansmana yetiştirsen yeterli benim için. Yani lansmanın ertesi günü ülkenin her bir yerinde bunların yer alması gerekiyor çünkü.
Nasıl yani, lansman mı?
Okey. Odaklanamayacaksan ben Deren'e paslayabilirim bu işi.
Ben işimin başındayım Can Bey. Ben işimin başındayım. Neden ilk vazgeçilen ben oluyorum ki? Anlamadım. Ben kreatif direktörüm burada. Neden ilk benden vazgeçiyorsunuz?
Okey, anlaştık. Sakin ol, anlaştık. Görsellerle slogan doğru eşleştirilecek sadece. Unutma. Tamam.
Ama ilk kreatif işimiz değil bu bizim.
Okey. Oldun sen ha. Vallahi demlendin yani. İyice demini aldın.
Ben de.
Sen de.
Aynen bir saat sonra spor salonunda olurum ben Ceyda. Ter atacağım ya öyle ufak. Çok yüklenmeyeceğim. Geliyorsun. Okey süper. Vitamin bardağı. Tamam otururuz. Olur olur. Müşterimize bir Can Divit kokteyli ısmarlayalım değil mi? <laughs> Çok pardon tamam arkadaşımıza müşterimize değil.
C C. Şşt.
Hayır kabul etmiyorum.
C C, daha hiçbir şey söylemedim sana.
Olsun ben peşinden kabul etmeyeyim de sonra başıma iş geliyor benim. Kabul etmedim.
Buraya gelir misin? Gel şuraya otur. Bak, bak bunlar billboard görselleri, tamam mı? Hı hı. Hadi göreyim seni.
Neyi göreyim seninle? Nereye gidiyorsun? Ne bu oyun mu bulmaca mı ne bu? Göreyim seninle.
İş bu iş. Ne olacak? Kompas Sport'un işi görmüyor musun ya? Billboard görselleri bunlar, her semte göre ayrı ayrı eşleyeceksin bunları. Başka bir şey yok.
Ama ben bunu yapamam.
Alo Ayhan.
Ay, Ayhan, Ayhan'a mı şikayet ediyorsun?
Ayhan acil durum. Hemen hemen buluşmamız lazım. Spor salonuna gitmemiz gerekiyor.
Spor salonu.
Hemen. Hadi.
Sanem ben yapamam. Hayır kabul etmiyorum. Bu işi reddettim.
C C, bu işi yapmak zorundasın. Her yerde piranalar var. Bana yardım et diyorum ya. Her yerdeler. Her yerdeler. Her yerdeler. Her yerdeler. Bunun lansmana yetişmesi lazım.
Pirana diyor. Piranalar. Piranalar. İşinize bakın. Hiçbir şey yok. Ah, pirana sandım. Çöp kutusuymuş. İşine bak.
Anlaşılmayan bir şey yok değil mi?
Yok yok, her şey anlaşıldı.
Temizlik ve bakım işleri bittikten sonra ancak bir saat sınırsız faydalanabilirsiniz buradan.
Ee, okey yani problem yok. Biz zaten temizliği de hallederiz. Pırıl pırıl yaparız yani her yeri.
Peki o zaman kolay gelsin. Ha unutmadan bunları asalım boynumuza.
Hadi asalım.
Ee, boynumuza derken?
Boynunuza.
Boynumuza.
Asalım lütfen. Depoya gidip üniformalarınızı giyin. Oradaki arkadaşlar size yardımcı olacaklar. Kolay gelsin.
Üniforma mı dedi?
Evet.
Üniforma. Ne alaka ya? Herkes giymiş ne güzel. Askeriye mi burası ya?
E yüzüne söyleseydin, niye söylemedin? Korktun değil mi?
Yok yani şimdi müdür ya. Ama ilk günden şey yapmak istemedim yani.
Ha, ondan.
Dur ablaya dikkat, aman dikkat et.
Ayhan. Ayhan, çok az vaktimiz var. Bir an önce temizliği bitirmemiz lazım.
Aynen. Tamam hemen başlayalım o zaman.
Hadi cross.
Nereye?
Koşu bandına.
Yok yok, olmaz. Burada koşamazsınız. Ayaklarınız falan şimdi çamurludur sizin. Bunu pisletmeyin.
Koşacaktım ama.
Başka bir yerde oynayın beyefendi. Orada bir sürü oyuncak var. Onlardan birini alın oynayın. Sabahtan beri temizlik yapıyorum ben burada. Hadi hadi Can gelmeden üstümüzü değiştirelim ya, yürü.
Yemin ediyorum içinden anne çıktı ya. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Can.
Ne?
Can. Can burada.
Harbiden. Hay yalnız. Oha ya. Bayağı Herkül bu.
Değil mi?
Yani şey, eniştemiz tabii. Yanlış anlaşılma olmasın da.
Bunları aldım.
Bir dakika, bir dakika. O kız kim ya? Niye yiyecek gibi bakıyor öyle?
Ceyda bu Ceyda. Kıvırcık Ceyda. Pislik.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bunun gözü göz değil ha. Vallahi bak bunun bakışları bakış değil, ben sana diyeyim.
Ayhan beni niye kuruyorsun şu anda ya? Zaten sinirliyim. Gel köşeden köşeden kaçalım, yürü.
İşte. Aynen, aynen, aynen.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ay patlattınız şu anda. Ne yapıyoruz biz burada?
Temizlik, temizlik yapıyoruz da ee, bitti aslında.
Nasıl bitirdiniz temizliği?
Nasıl bitirdik temizliği biz?
Nasıl bitirdik ama temizliği değil mi? Vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi? Bal dök yala, yemin ediyorum cillop gibi yapmışız her yeri değil mi ablam?
Nasıl bitirdiniz temizliği? Her taraf toz içinde. Oradaki çöp kovası ağzına kadar dolu.
Neredeki çöp kovası?
Neredeki çöp kovası tam olarak?
Orada görmüyor musunuz?
Ee,
Ayhan görüyor musun çöp kovası nerede?
ha, ben bir tane gördüm orada.
Boşaltmayacak mısınız? Ben mi boşaltacağım?
Siz mi boşaltacaksınız?
Estağfurullah yani. Siz niye boşaltısınız? Biz şimdi hallederiz onu da. Ee,
Çabuk boşaltın şunu. Herkes de bir havaya giriyor burada.
Eh, herkes bize gider yapıyor. Çık şuradan.
Can, ne zaman boks hareketlerini göstereceksin?
Gideriz birazdan.
Ya tiksindim, milletin yediğini içtiğini toplatıyorsun bana ya.
Şşt. Önce bir çak, fikri sonra söyleyeceğim.
Ne?
Çok iyi bir fikir geldi aklıma.
Harbi mi?
Şuradan çaktırmadan git. Sinir sistemi bozuldu. Ayhan çek şunu arkamdan.
Yemin ediyorum milletin yediğini içtiğini...
İki. Aynen bir daha. İki, üç, iki. İki, üç, iki.
Oradalar.
Ya kızım bir dur, nereye ya? Gelsene böyle ya.
Bırak Ayhan, kendime vuracağım şimdi, bırak.
Bir.
Bir.
Bir. Bir. İki.
İki.
Üç. Aynen. Bir, iki, üç. Bu hep çenede kalsın.
Ne yapayım? Ha.
Bunu biraz indir. Bir, bir. Bu kalsın sabit. Bir. Bir. Bir, bir, bir. Ceyda çok açık duruyorsun ya. Biraz.
Bence de çok açık.
Bir, bir, bir. Bir, iki, bir, iki yapacağız. Bu hep böyle çenede. Bu biraz ha şu şekilde şimdi. Savrulma vururken, tamam mı?
Tamam.
Eğil. İki, üç, iki. Şimdi böyle tutacağım.
Okey.
Devam edeceğiz, tamam mı böyle? Sağ sol, sağ sol.
Tamam.
Devam. Kaptın hemen ya vallahi.
Kaptı. Vallahi kaptı adamı, kaptı adamı.
Peki. Bir, iki, bir, iki. Bir, iki, bir, iki. Üç. Üç. İki, üç, iki. Harikasın vallahi ya. Hakikaten.
Sensin harika. Bugünlük benden bu kadar. Ama bunu sık sık tekrarlayalım. Lütfen.
Tamam olur, yaparız.
Hocamı buldum bırakmam. Tamam, ben bir su içip geleyim.
Ben biraz daha buradayım zaten, röportaja geçeceğim.
Okey.
Aa çok pardon. Ee, bana birkaç bir şey öğretebilir misiniz? Ben çok yeniyim de.
Çok belli yeni olduğun. De ben eğitmen değilim. Çok da vaktim yok açıkçası.
Lütfen. Ya birkaç bir şey sadece.
Ha, öyle diyorsun. Ringe davet ediyorsun galiba. Öyle anladım.
Hı hı. Evet.
De o çok yüksek, ben alttan geçeyim. Evet.
Nasıl böyle, iyi mi?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Nasıl? İyi mi hocam? Bu güzel mi?
Kendine gel.
Hı?
Kendine gel.
Öğreniyor muyum?
Şu an boğalar gibi sallıyorsun saçma sapan. Ne yapıyorsun? Ne oldu? Billboardlar bitti mi?
Bitti billboardlar. Hepsi bitti. Neden? Ne oldu ki? Benim buraya gelmemden niye rahatsız oluyorsunuz? Ceyda Hanım'la baş başa olmak mı isterdiniz yoksa?
Benim arkadaşım diye ne alakası var?
Hayır! Bir tane arkadaşınız var, o da benim. Başka en birinci arkadaşınız benim.
Kendine gel.
Siz kendinize gelin artık.
Kendine gel. Kendine gel.
Kendimdeyim. Ben kendimdeyim.
Ha gel, gel.
Siz çelik gibisiniz. Hiçbir şey olmaz size.
Bence ne kalsın.
Bence yeni başlıyoruz.
Hiç bitmesin o zaman.
Can Bey buralarda.
Can Bey? Biz röportaj yapmaya gelmiştik de.
Aynen öyle. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz. Ee, ben e, ben e, arkadaşıyım. Ara vermiştim. Yani soğumuşum, ısınmam lazım. Yoksa beni hayatta nakavt edemezdi. Patronum bu arada. Yani iş arkadaşı.
İş arkadaşıyız biz.
Arkadaşım aynı zamanda da.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Kadın resmen pirana gibi ya. Kan kokusuna değil can kokusuna geliyor resmen.
Bir de Can Bey'i tek alabilir miyim acaba?
Tabii pardon ya.
Yemin ederim yanına da yapışmış bir de ha. Bir şey diyeceğim. Basın da var. Bunları kesin sevgili diye yazarlar ha.
Ayhan sen beni niye gaza getiriyorsun?
Gaz değil, dost acısı.
Can Bey.
Şöyle geçeyim ortasına. Ee, ya- yani konuşmanın ortasına dalmış gibi oldum, kusura bakmayın.
Sanem, sen de mi röportaja geldin?
Ay ben öyle bir denk geldi ki spor için gelmiştim aslında. Tesadüfen e, karşılaştık. Çünkü e, ben şirkette çok yoğunum. Yani şirketin bütün yükü omuzlarımda. Ben şirkette bu arada kreatif direktörüm. O yüzden vücudum değil, beynim çalışıyor. Daha çok mesai harcıyorum yani. Ama şimdi bir fırsatını buldum, geldim. Ee, kişisel koçum Ayhan.
Selam.
Aynen öyle. Bana öğrettiğin gibi Ayhancığım. Ben hiç bölmeyeyim.
Sanem Hanım ajansımızın vazgeçilmezlerinden olur.
Estağfurullah.
Kaldığımız yerden devam edelim. Peki lafı dolandırmadan direkt olarak soruyu soruyorum. Hayatınızda biri var mı Can Bey?
Keşke biraz dolandırsaydınız ya lafı. Bu çok direkt olmadı mı? Fazla direkt olmadı mı? Ben bu konuları konuşmayı pek sevmem. Geçsek mi soruyu?
Anladığım kadarıyla ufukta bir evlilik planı da yok.
Yok. Ya ben biraz özgür ruhluyumdur. Kendimi de ruhen yılkı atlarına benzetirim biraz. Hani yabani.
Dedesi de seyis zaten bu.
Aynen öyle. Yani evlilik fikri <clears throat> e, beni dizginleyecekmiş gibi hissettiriyor bana.
Peki karşınıza nasıl biri çıkarsa evlilik hakkındaki düşüncelerinizi değiştirebilir?
Ya illa şu özellikleri arıyorum diyemem. Doğru olmaz çünkü bilemezsiniz. Yani dış görünüşten ziyade enerjisi benim için daha önemli. Ve kıpır kıpır, cıvıl cıvıl, hala çocukluk heyecanlarını yitirmemiş, merhametli, düşünceli, anlayışlı, sağlam karakterli ama bir ceylan kadar da zarif. Ve koku, koku çok önemlidir benim için. İçime çektiğim zaman dalgalı hırçın denizlerde, uçsuz bucaksız bozkırlarda ama yine de yuvamda gibi hissettiren, iyileştiren özel bir koku. Çeker beni. Belki de hiç durmadan dünyayı gezip durma sebebim budur. Hem bana ait hem bende olmayana sahip olanı arıyorum.
Hala aradığına göre demek ki bulamamışsın. Belki çok yakınındadır Can.
Belki de.
Siz geçseydiniz.
Bir bak bakayım sen. Gel gel bir bak. Bir bak bakayım. Biz arada derede yine farkında olmadan bozuştuk mu? Darıldık mı? Nedir? Dargın mıyız?
Yo, nereden çıkardın?
Ben yanlış anladım o zaman. Bir şey söyleyeceğim. Sen böyle çıtırdan, ufak yani çok hafiften kıskanma durumu olabilir mi hiç?
Kısk ne- neden kıskanayım ya? Ceyda'dan mı kıskanacağım? Yani sonuçta kıskanacak nesi var ki onun? Ne sıfatla kıskanacağım ben? Ne sıfatla? Biz arkadaşız. Aynı zamanda da iş arkadaşıyız. Biz duble arkadaşız. İnsan arkadaşını kıskanır mı hiç?
Sanem, evet ben anladım, okey, tamam.
Ayrıca istediğin insanla beraber olabilirsin. Sonuçta bekarsın.
Sanem.
Benim işe dönmem lazım. Kusura bakmayın.